Arkadaşlar, bugün Aptal Simon oynayacağız sizlerle. Evet, ne diyor? Hadi ama. Ayandım. Dur. Evet. Dur bir dakika. Durun bir dakika, zıplayayım hemen. Heh, tamam, geldim. Ben şöyle gireyim. Dur. Allah, yürüyerek olmuyormuş. Neyse. Bulanıklaştı mı bu? Heh, tamam. Şimdi. Ee, bu ne? Beşlik çak mı? Çak. Çak bir beşlik. Gel adamım, gel. Senle de çakalım. Tamam. Senle de çakalım. Şimdi şöyle gidelim. Evet. Yaptık. Kazananlar da yazıyor. Bu ne? Bu ne ya? Kasaya bastım. He, ben bunu biliyorum. Tamam. Şimdi şunun üstüne tıklarsak. Bir dakika, o tarafa çarpayım. Şimdi bu, bu ne? Bu nasıldı ya? Dur. He, neyse, bitti. Kazanan böyle birisi. Tamam. Aptal Simon. Oo, tamam. Oldu olacağı. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bugün sizlerle Roblox'ta Aptal Simon diyor ki oyununu çektik. Şimdi videoyu bitirmeden önce size bir dans göstermek istiyorum. Gösteremiyormuşum, tamam. Tamam, burada dans yokmuş. Şimdi arkadaşlar, video bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Bugün size Aptal Simon oyununu gösterdim veya oynadık. Eğlendiniz, eğlenmişsinizdir inşallah ve bay bay.